Aykız ve Aycan, gül, eğlen, öğren, keşfet.
Dostum yanımda havlar, la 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 la. Benim sevgim onunla, la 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 la. Benim neşem onda var, var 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 var. İyi ki köpeğim yanımda, da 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 da. En sadık arkadaşım, benim dilsiz sırdaşım. Tüylerinin ortasında dinlenir yorgun başım. En sadık arkadaşım, benim dilsiz sırdaşım. Tüylerinin ortasında dinlenir yorgun başım. Kuyruğu sallar sevinçle, her sabah selam verir. Birlikte oynar koşarız, mutluluk hep onunla gelir. En sadık arkadaşım, benim dilsiz sırdaşım. Tüylerinin ortasında dinlenir yorgun başım. Topu atsam geri getirir, saklarsam hemen bulur. Zeka dolu bakışları sanki bir çocuk gibi durur. En sadık arkadaşım, benim dilsiz sırdaşım. Tüylerinin ortasında dinlenir yorgun başım. Hissettim üzgün olduğumu, başını koyar dizime. Geçip gider tüm dertler, yanımda olur sessizce. En sadık arkadaşım, benim dilsiz sırdaşım. Tüylerinin ortasında dinlenir yorgun başım. Köpek dosttur, sırdaştır, hayat yolunda yoldaştır. Bizi koruyup kollasa da o da sevilmeye muhtaçtır. En sadık arkadaşım, benim dilsiz sırdaşım. Tüylerinin ortasında dinlenir yorgun başım.
Zıpla. Zıpla. Hadi zıpla.